Hafta sonu gerçekleştirilen Saadet Partisi sekizinci Olağan Samsun İl Kongresi'nde konuşan Mahmut Arıkan, çarşambada kapatılan şeker fabrikası dolayısıyla hükümete sert çıktı. Arıkan, fabrikayı zarar etti diye kapatanlar, söz konusu çiftçinin zararı olunca görmüyorlar dedi.
bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Erbakan hocamız tarafından programa alınan ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılında açılan Çarşamba Şeker Fabrikası'nda Türkiye'de ilk defa kristal şeker üretimi yapılmıştı. Günlük beş yüz ton şeker üreten ve ülkemizde önemli bir ihtiyacı karşılayan bu fabrika maalesef ne acı ki iki bin on bir yılında zarar ediyor denilerek kapatıldı. Fabrikayı zarar etti diye kapatanlar söz konusu çiftçinin zararı olunca ne görüyorlar ne duyuyorlar maalesef. Sayın Şimşek, hep Londra'da, New York'tasınız. Gelin bir de şu Çarşamba Ovası'nda bir dolaşın. Bir oralara bir bakın. Ekonomi gerçekten iyiye mi gidiyor yoksa her geçen gün daha da büyük sıkıntılara mı gebeyiz?